Bildiğimiz gibi ÖSYM'nin her branşta bazı textbooklardan soru yazıyor. Bunun farmakolojisinin önemi, örneğin Katzung var, son baskı iki bin yirmi dörtte yaptı. Örneğin Goodman var, iki bin yirmi üçte yaptı. Dale ve Lippincott var. Bunların tamamı dört bin sekiz yüz küsur sayfa. Ben bunların tamamını okudum. Sınavda gelecek noktaları karşıma özetli olarak çıkarttım. Yine ÖSYM'nin soruları aldığı fakülteler var. Fakültelerde hocalar yazıyor bu soruları. Bunların biz mutlaka komite sorularını tarıyoruz ki o komite sorularının benzeri TUS'ta gelebiliyor. Her sene fakültede demo ders yaparken, tanıtım dersi yaparken bunları ben tarıyorum. Bunlardan her sene ortalama üç bine yakın soru tarıyorum. Buradan gelecek de kitabımıza koydum. Yine bildiğiniz gibi duymuşsunuzdur bunu. TUS artık Amerika'daki uzmanlık sınavları U S M L'lere benzemeye başladı. Ben bu sebeple UWorld'un tamamını çözdüm. Birkaç defa çözdüm. First Aid'i çözdüm. N B M B denemeleri, Kaplan'ı, Q-Bank'i, R X'i, U S M L Base'i hepsini çözdüm ve Step bire girdim, geçtim. Step ikiye geçtim. Step üçü de geçtim. Bunların tamamına geçerek geçip E C F M sertifikası, yani tıp diplomasını Amerika'da denk hale getiren diplomayı aldım arkadaşlar. Bu süreç esnasında on beş binden fazla soru çözdüm. İçinde sadece farmakoloji yok. Biyokimya var, pediatri var, dahiliye var, kadın doğum var. O yüzden diğer branşlardan da farmakoloji link yapabilecek, çıkabileceklerin tamamını karşımıza kitaba eklemiş oldum. Ve karşımıza kitap yüz seksen dört sayfayla her sınav on sekiz tane farma sorusunun on altı on yedi tanesini yakalıyor. Bazen bir tane, bazen iki tane çok atipik soru sorabiliyorlar ama genel olarak bunu yakalıyor. Temelden yedi sekiz tane, klinikten sekiz dokuz tane soru yakalıyor. Toplamda iki yüz tane TUS sorusundan otuz otuz iki tanesini rahatlıkla cebimize koyuyoruz arkadaşlar. Bu normal konu kitabımız. Bir de ben hız tekrar kitabı yazdım. Sadece doksan sekiz sayfada tüm farmakoloji. Buna flash farmakoloji diyorum arkadaşlar. Bu da gerçekten çok kompakt bir yapısı var. Bilgi eksiği nerede yok. Tamamen çok hızlı tekrara adapte olmuş bir kitap. Bu kitabı da çeşitli şekilde inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Geldik, bir de soru bankamız var. Eğer istiyorsanız konudan sonra sorulara pekişsin diyorsanız da soru bankasında iki yüz on altı sayfa bin üç yüzden fazla soru var. Kitaptaki ve Flash Farma'daki benzer şekiller burada var zaten. O yüzden şekil ve görsel hafızanızda oluşsun diye aynı şekiller veya benzerleri burada bulunmakta. O yüzden soru bankası çözerseniz de görsel hafızanız daha da derinleşmeye devam eder arkadaşlar. Genelde bu soru bankasından sonra gelen feedbackler şöyle oluyor. Konuyu çalıştım, soru bankası çözdüğüm zaman aynı şeyler vardı. Artık ben bu soru bankası üzerinden tekrar edebilir hale geldim diyenler oluyor arkadaşlar. Bu da sizin kendiniz yaptığınız zaman tecrübe edeceğiniz bir nokta. Şimdi karşımızdaki normal konu kitabı yüz seksen dört sayfa, Flash Pharma doksan sekiz sayfa. Her ikisinin konu kitabı ile yüzde yüz kore olan video seti web sitemizde var. Bunun bizim normal farma paketimiz yirmi dört saatte bitiyor. Flash Pharma on bir saatte bitiyor. Her ikisinde konunun hemen peşinde çıkmış benzerini çözeceğiz. Örneğin hastada biz ne konuştuk? Parkinson ilaçları. Hemen peşine Parkinson ilaçlarının çıkmışlarını çözeceğiz. Örneğin ne işledik? Atıyorum beta blokörler. Hemen peşine beta blokör çıkmışları çözeceğiz. Niye? Çünkü konu pekişsin diye. O yüzden biz buna optimum paket diyoruz. Mutlaka her konunun peşine çıkmış TUS, D U S ve E U S benzerini çözeceğiz. Çünkü biliyoruz ki bunlar birbirine geçişken sınavlar. Yani D U S'ta gelen bir soru bir yıl sene, bir sene sonra TUS'ta aynen geliyor. O yüzden mutlaka bunları çözeceğiz.
Maksimum pakette ne var peki? Bunda ise ek olarak farklı soru çözümleri var. Atipik sorular, fakültelerin komite soruları çıkmışları, textbook'un çalışma soruları, S T S, T T P T yan dal başı sandık gibi yapılan diğer sınav soruları, N B M denemeleri, UWorld, R X ve QBank'teki sorulardan çözüyoruz ki konu daha da fazla pekişsin diye. Yani optimum paketi, maksimum paketin farkı V I P dediğimiz buradaki ekstra soru çözümü. Tamam. Bunları normal dönemde işledik. üç tekrar dört tekrarınızı attınız. Sınava yakın zaman geldi. Sınavdan mutlaka biz bir veya iki ay önce mutlaka kamp yapıyoruz. Konu kampları ve soru kampları. Buradaki amacımız sınava az bir zaman kaldığı zaman hızlı bir tekrar etmek. Örneğin iki günde tekrar bir tekrar etmek. Kendi başımıza tekrar ettiğimiz zaman eğer sarkıyorsa kitap, iki günde değil de yedi sekiz günde sarkıyorsa burada hızlıca bitmiş oluyor. Hocayla beraber bitirmiş oluyorsunuz. Belli sürede bitirmiş oluyoruz. Ve soru kampında son güncel konuları sorular üzerine tekrar ediyoruz. Beraber konu tekrarı yapıyoruz. Son yapılan güncellemeler, animasyonlar, son özetler şeklinde kamplarımızı yapıyoruz ve öğrenci kamptan sonra yoğunlaştırılmış bir programdan sonra sınava gidiyor. Zihni biraz daha o noktada hızlandığı için sınavda bundan bazı arkadaşlar verim alıyorlar. Bu tamamen ihtiyacınıza göre sınava bir veya iki ay kala bakacağınız nokta. Şimdi gel beraber farmakolojinin mantığına bakalım. Dikkat! Kitapta toplamda arkadaşlar sekiz tane bölüm var. Bu sekiz bölüm arasında en çok sorunun geldiği başlıklar kemoterapötik ilaçlar, yani antibiyotikler, kardiyovasküler sistem ve santral sinir sistemi. Zaten ben bu kısım geldiği zaman size oralara uyaracağım. Diyeceğim ki buradan çok soru geliyor diye size bilgi vereceğim. Kabaca böyle. Dikkat. Şimdi arkadaşlar artık TUS'a biraz daha stratejik çalışmanız lazım. Şu an lütfen reseptörünüzü full açın. Beni dikkatle dinleyin. Ne demek istiyorum? Şimdi bizim için sınavda arkadaşlar şu artık bir net realite oldu. Her dersin TUS'ta geldiği realite farklı. Kimi derste artık kliniğe entegre soru geliyor. Kimi derste spot ezber geliyor. Kimi derste mekanizma geliyor. Ben bugüne kadar çıkan farmakolojideki son on yıldaki bütün soruların hepsine bir Excel tablosu yaptım ve analiz ettim. Analiz ettiğim zaman şunu gördüm. on sekiz tane farmakoloji sorusunun rahatlıkla dokuz on tanesi, bazı sınavlarda on bir on iki tanesine gelen soru miktarı direkt etki mekanizmasından geliyor. Yani size ilacın etki mekanizması soruluyor. Net. Bakın bunu cebine koyduğunuz zaman çok rahat edeceksiniz. Yani sınavda bir defa gözünüz kapalı on on bir tane net yapacaksınız. O yüzden etki mekanizmasına çok dikkat etmemiz lazım. Bakın burada iki bin on beş ile iki bin yirmi beş yılları arasındaki farmakoloji soru dağılımı var. Gördüğünüz gibi soruların yaklaşık yarısı direkt nereden geliyormuş? Etki mekanizmasından. Bunu bir defa cebimize koymamız lazım. O yüzden karşınızda kitabı ben böyle tasarladım. Hız tekrara müsait olsun diye her karşındaki iki sayfada mutlaka bir şekil olacak ve o şekil sınavın yarısı.
O şekilleri ben çok detaylı çizdim. Sıfırdan kendim çizdim. Bir Google görseli değil, bir textbook'taki İngilizce çeviri değil. Onları ben çizdim ve onların tamamındaki amacım size sınavın yarısını vermek oldu. O yüzden lütfen dikkat. Bu şekiller çok kıymetli. Birazdan ne olduğu göstereceğim ben size. Etki mekanizmasından kastın ne peki hocam? Olay şu. Adam sana astımda hangi ilaç diyor, şu reseptör üzerine etki eder diyor. Reseptörün mekanizmasını soruyor. Veya diyor ki hangisi kalp yetmezliğinde şunu aktive eden ilaçtır diyor. Sana bu aktivasyonu soruyor. O yüzden mekanizma soruluyor. Tamam? Dikkat. Sonra kalan kısımda yaklaşık yarıya yakın kısmı zehirlenmelerden geliyor. Yarıya yakın kısmı klinik kullanım endikasyonundan geliyor. yüzde onluk kısmı da kabaca yan etki ve kontraindikasyondan geliyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Kabaca etki mekanizması en değerli kısımmış. Buraya cebimize koyduk. Peki bunu nasıl hocam bize vereceksin? Ben size tıp akademisi formatı adını verdiğim bir formatta üçlü sıcağına ders anlatacağım. Nasıl olacak bu? Bu şey olacak. Bir, konuya karşı psikolojik üstünlüğü elde etmeniz için her konu karşınızdaki iki sayfa bitecek. Net. Niye? Diyeceksiniz ki işte karşımda tüm lipid düşüren ilaçların hepsi bu iki sayfa. Ne olabilir ki? Ben bu iki sayfayı yer bitiririm. Ama bu iki sayfa değil altı sayfa sürse, sekiz sayfa sürse karışacak ve zihninizde siz zaten başlarken üf diyeceksiniz. Bunu engellemek için konu iki sayfada bitecek. Net bir şekilde bitecek. Bazen konu diğer sayfanın şurasında bitecek. Aşağısı boş kalacak. Buraya doldurmayacağız. Yeni konu bir sonraki sayfadan başlayacak. Dolayısıyla her zaman konuya karşı bir psikolojik üstünlük elde edeceksiniz. İki, mutlaka bu iki sayfadaki şu gördüğümüz şekil ki sınavın yarısı buydu zaten. Tüm kitaptaki bu şekillerin tamamı sınavdaki on sekiz sorunun on tanesi net. Dolayısıyla bu şekli ben çizdiğim için, bir yerden kopyası almadığım için bu şekil animasyonlaşacak. Adım adım ekrana gelecek. Benim kullandığım her kelime, her cümle sınav sorusu olacak. Yani bu şekilde gördüğün şu reseptörü engelleyen bu ilaç, işte sorun zaten bu. Burada gördüğün reseptörü aktif eden bu ilaç, soru zaten bu. Aslında kullanılan hangisi beta bir agonisttir? Cevap bu olacak. Böyle işleyecek. Yani kabaca zaten bu şekilde sizi kurtaracak. Tamam? Dikkat. Bu şekilde animasyonlaşacak. Ve son olarak alan hakimiyeti sağlamak için karşımızdaki ekrandaki slaytlar da mutlaka aynı slaytta karışan yerler bir arada gelecekler. Örneğin sınav her zaman der ki T U S hangisi direkt etkili alkaloid değildir? A, B, C, D Edirne kolinesteri yazacak diyeceğim. Edirne'ye ya betanekol ya metakolin ya karbakol olacak diyeceğim. Ekranda bunu göreceksin. Karşıda kitapta bunu göreceksin. İşaretleyip geçeceksin. Yani alan hakimiyeti yapmak için slaytta düzenli gelecek. Slaytta karışan yerler, şıklar aynı anda ekrana gelecek ki rahatlıkla anlayalım. Tamam, çok kıymetli burası.
Demek ki ne dedik arkadaşlar? Bu gördüğümüz şekilde neydi sınavın? Yarısıydı. O yüzden ben bu şekilleri anlatırken önce fizyolojisini anlatacağım. Arkasından patolojisini ve arkasından farmasını anlatacağım. Her konuşacağım kelime sınav sorusu olacak. Sınava yakın zaman bu kitabı üç defa dört defa tekrar ettiğiniz zaman sınava yakın zamanda bu kitabı arkadaşlar öğrencilerden bana binlerce feedback geliyor. altı saatte, yedi saatte, sekiz saatte farma tekrar atıyorum diyorlar artık. O kadar hızlanıyor. Çünkü niye? Genelde sayfaya bakıyor. Tamam diyor, bu şekilden diyor T S P L blokörü buydu diyor. Lipoksina blokörü buydu diyor. Bu buydu diyor. Tık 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 kafasında tamam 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 deyip geçip gidiyor. Dolayısıyla bu şekiller en kıymetlisi. Kitabı size daha tekrar edilir hale getirmek için ben bu şekilde çizdim. Yoksa dümdüz paragraf paragraf yazsaydım tekrarınız çok daha zorlaşırdı. O yüzden bu şekillerden bakacağız. Sonra madde madde yazıya gireceğiz. Zaten bu şekillerin yazı hala aşağıda yazıyor olacak. Ama biz buradan daha ziyade işleyeceğiz ki burayı anlayalım. Nasıl olacak peki bu şekil? Bu şekil adım adım ekrana gelecek. Örneğin karşımıza bronş düz kası diyeceğiz. İnflamatuar hücre diyeceğiz. Örneğin T helper'lar var karşımızda. B lenfosit var diyeceğiz. Bronş düz kasındaki beta iki reseptör bulunur. TUS sorusu. Dokunduğu zaman kendisi jump yapar. Jump da gider bronkodilatasyon yapar. Süper bilgi. Jump da yıkılır kimle? Fosfodiesterazda. Dikkat, bunlar ne yaptı? Bronşu gevşeten sistem oldu. Bronş peki kim kasıyor? Muskarinik M üç parasempatik kaslı. Başka örneğin adenozin A bir diyeceğiz. Örneğin diyeceğiz ki lökotrien diyeceğiz. Örneğin ne diyeceğiz? Histamin diyeceğiz. Lütfen sen söyle, astımlı koahlı hastada madem bronş daralıyorsa biz ne yapalım? Tabii ki üstteki sistemi aktive edelim. Aşağıdakilerin hepsini inhibe edelim. Al sana TUS sorusu. Astım tedavisinde hangi reseptör agonisti verilir? Cevap beta iki agonist. Neyin blokörü verilir? Cevap bunların blokörü verilir. İşte mekanizmadan kastım bu. Sana bunu soracaklar. O yüzden hep bunları konuşacağız ve bunlar çok rahat oturacak. Ekrana bunlar hepsi adım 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 gelecekler. Bak adım adım geliyor. Çünkü bunu beraber animasyonlaştıracağız. Spot, örneğin ben sana şu an konuşurken bu ilacı buraya göreceksin. Kafanda diğer ekrana gelmeyenlerle kurcalamayacaksın. Adım adım göreceğiz ve en son bu gördüğün bittiği anda karşında kitapta zaten senin bu şekil olmuş olacak. Gördüğün gibi bu şey kitaptaki yerinde olacak. Ben sana bunu konuşurken sınavın yarısı zaten burada. Lütfen burası çok önemli. Zaten konuştuğum her şey aşağıda yazı içerisinde geçecek. Zaten bunların hepsi burada var. Ama önemli olan kısım neresiymiş? Burasıymış. Ben ne burayı anlayacaksın ki mantığı otursun. Sonra kalan birkaç önemli yan etki burada olacak. Birkaç önemli zehirlenme burada olacak. Birkaç önemli klinik kullanım burada olacak. Bu kadar. Önemlisi burasıymış. Örneğin bak karşımızda tüm antitüberküloz ilaçlar.
Bütün olay nerede? Hadi lütfen sen söyle. İşte bu şekilde. Bugüne kadar tüberkülozdan gelen soruların yüzde seksenlik kısmı ahanda burada. Zaten sen burayı öğreneceksin. Adım adım kim duvarındaki mikolik asiti engelliyor? Kim içerideki A T P sentezini engelliyor? Soru zaten böyle geliyor. Burayı işleyeceğiz. Olay bitecek. Sen son tekrarlardan buraya üzerine vurup geçeceksin. Peki hocam dedin ki ikinci sırada yan etkiler çok kıymetli dedin. Yan etkiler nerede? Genelde yan etkiler arkadaşlar şu yan taraftaki mavi kutucuklarda. Yani bu mavi kutucuklarda kitaptaki ikinci sıradaki en kıymetli bilgilerin olduğu yerler. O yüzden kabaca tekrarlarında özellikle şekle ve mavi kutucuklara dikkat edeceksin. Bunlar seni sınavda yüzde yetmiş seksen kurtaracak. Sonraki tekrarlarında zaten diğer noktalara da detaylara dalacaksın. Örneğin bak karşında tüm lipid düşüren, kolesterol düşüren ilaçların hepsi burada var. Olay nerede? Her zamanki gibi bu şekilde. Bu şekilde olay bitecek zaten. Buradan gelecek sorular. Sonra nerede? Mavi kutucuklarda yan etkileri göreceksin. Bunlardan kimin olduğunu göreceksin. Spot spot madde madde göreceğim ve geçeceksin. Ondan sonrası biraz daha detay olacak. Bazı konularda ben sana diyeceğim ki buradan etki mekanizması sorulmuyor. Yan etki soruluyor. Yan etki. Yani şizofreni ilaçlarındaki soruların hepsi neredeyse yan etkilerdir. O yüzden bak bir sayfa full yan etki var burada. İlk defa böyle bir şey geldi. Buradan etki mekanizması çıkmaz diyeceğim ben sana. O yüzden bu konuda full yan etki öğreneceksin. Bak bir sayfanın tamamı sadece yan etki. Çünkü bu konunun da doğası bu ve bu soruluyor. O zaman ben ne diye etki mekanizması öğreneyim ki burada? Öğrenmeyeceğiz. O yüzden ben sana her konuya girerken diyeceğim ki burada bunu bil, burada da bunu bil diyeceğim ben sana. Örneğin burası genel anestezi ve I V anestezikler. Genel anesteziklerin inhalasyon, dikkat ve I V olan formları. İkisini farklı farklı yan yana sayfaya koydum ki sol tarafın tamamı inhale, sağ tarafın tamamı I V. Karışmasın diye. Sınav sorusu her zaman ne? Hangisi inhalasyon değil? A, B, C, D. Edirne ne yapacak? Bunlardan birini yazacak. Bitti bu kadar. Sorunun mantığı böyle işleyecek. Ve ben sana diyeceğim ki bu sayfada buradan etki mekanizması sorulmaz. Buradan ilacın özelliği sorulur. Özellikler. Kim işte klor bulundurur? Kim işte e, minimum alveolar konsantrasyonu en azdır? Kim difüzyon hipoksi yapar? Kim ağrı keser? Kim nistagmus yapar diyeceğim. Onları yazı içinden göreceksin. Madde madde işaretleyip geçeceksin. Yani demek ki her konunun özellikle soru gelen yeri varmış ve bir de onlara dikkat edecekmişiz. Ama kitabın tamamına bakarsak, olaya büyük resme bakarsak en çok soru nereden geliyormuş? Etki mekanizması. Tamam. Farma için böyle. Farmakolojide şu yok. Yukarıda sana büyük, büyük bir vaka verdi. Anlattı, anlattı, anlattı. Sana bilmem ne klinik koyarsan yok öyle bir şey.
Yok seksen yaşında hasta şöyle oldu, böyle oldu, böyle oldu, böyle oldu. Şimdi ne yapalım? Öyle bir şey yok. Farma spot, düz soru. Düz soru ve mekanizma sorusu. Bu kadar. Ama mesela bunun biyokimyadaki hali bambaşka. Bunun dahiliye hali bambaşka. Bunun anatomi hali bambaşka. Her branşın kendi içinde nasıl sorusu olduğunu bilirsek, yeni yaklaşan trendi bilirsek o trende göre iş yaparız. Ama o trendi yapamazsak sınav sorular kaçar. Tamam. Güzel bilgi. Buna dikkat edeceğiz. Ve arkadaşlar ben Türkiye'de bir ilk olarak şöyle bir şey yaptım. Karşımızdaki bu farmakoloji eğitimi içerisine ilk defa interaktif video koydum. Türkiye'de ilk, hiç bir yerde yok. Tıp eğitiminde zaten hiçbir kurumda yok bu. Buna interaktif video adını verdim ben. Peki hocam ne interaktif video? Siz bu dersi izlerken bir anda ekrana bir anda donacak, tık diye ekrana bir tane resim çıkacak. Böyle bir şey çıkacak örneğin. Diyecek ki sana hadi bakalım doğru cevabı sen sürükleyip bırak diyecek. Ben zaten sana birkaç dakika önce bütün diüretiklerin etki mekanizmasını anlatmış olacağım. Sen buradan örneğin furosemid alacaksın. Hangi böbrekteki nefrotun hangi kısmına, henle inen loop mu, çıkan loop mu, distal mi, proksimal mi sürükleyip bırakacaksın buraya. Bak mesela soru ne demiş sana? Demiş ki örneğin hangisi N A C L inhibisyonu yapar? Tiazid mi, furosemid mi? Herhalde tiazid. Bunu sürükleyip buradan bunun üstüne bırakacaksın. Hangisi osmotik diüretiktir? Mannitol mü, asetazolamid mi? Bunu buradan sürükleyip bunun üstüne bırakacaksın. Yani sen birkaç dakika önce gördüğün konuyu ekranda bir anda duracak ve bu çıkacak. Bu sen sürükleyip bırakarak şeklin üzerine böylelikle ne yapmaya çalışacaksın? Bilgini sen kendi check edeceksin. Eğer bu sürükle bırakları yaparsanız bütün farma paketinin tamamında farmakoloji eğitimi bittiği anda en az iki tekrar, üç tekrar yapmış gibi bir güçle çıkacaksınız. Çok verimli olacak. Bazı arkadaşlar anlıyorum, vakti yok. Biraz daha hızlı yapmak istiyor. Kanları kaynıyor. O arkadaşlar için de hemen orada zaten sistemde e, şey, interaktif videoları kapat diye bir buton var. Kapatıp karşınıza bundan çıkmasını engelleyebilirsiniz. Bazı videoları iki tane koydum, bazılarına üç tane koydum. Bunları arkadaşlar çözerseniz bence verimli olur. Bu şu an sadece bilgisayarda masa üstünde çalışıyor. Tablette veya cep telefonunda çalışmıyor. Masaüstü versiyonunda bunları arkadaşlar çözmelerini öneririm. Yine ekrana bazen zaman zaman ne gelecek? Bak örneğin boş doldurma gelecek. Diyecek ki anlatmış olacağım ben size birkaç dakika önce. Diyor ki indüklenmeyen tek disakkaridaz kim? Sürükleyip bırakacaksın ikinin üstüne. Hangisi şunu yapar? Sürükleyip bırakacaksın. Bu şekilde çalışacaksınız. Örneğin ekrana bu gelecek. Sürükle bırak yapacaksınız. Sonra bitir dediğiniz anda burada cevapları gör dediğiniz anda cevapları gör dediğiniz anda burada sürükleyip bıraktığınızda hangisi doğruysa onlar yeşil yanacaklar. Yanlış yaptığınız kırmızıyla yanacak ve kendinizin hangisini doğru, hangisini yaptığını, yanlış yaptığını Kendiniz göreceksiniz. Bu şekilde yüzlerce sürükle bırak yaptım ben. Sizlere daha faydalı olmak için. Bunlara da bakarsınız. Bunlarla alakalı feedbacklerinizi bana yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Verimli oluyor mu? Gereksiz mi? Bununla alakalı lütfen bana feedbacklerinizi yazın. Bunun doğrultusunda daha da geliştirmeye çalışayım. Veyahut da bunu böyle bırakayım. Bu açıkçası aklıma bir fikir olarak gelmişti. Sıfırdan tasarladım. Mühendislere anlattım. Kodlarını yazdık. Yaklaşık bir on iki ay civarı sürdü kodlarını yazmak ve yapmak. En sonunda sisteme entegre ettik. Çalışıyor şu an. Umarım bununla alakalı beğenirsiniz ama feedbacklerinizi bana yazın. Yine ekrana zaman zaman quizler gelecek. Bu da sizin o esnada benim anlattığım şeyi anladınız mı anlamadınız mı test edeceksiniz. Hangisi yanlıştır? Midodrinin hepatorenal sendromunda kullanılır. Doğru mu yanlış mı diye bakacaksınız, işaretleyeceksiniz. Sonra cevabı gör dediğiniz anda cevabı göreceksiniz. Doğru mu yaptım yanlış mı yaptım diye. Bu şekilde ben pek çok quiz de koydum buraya. Bazen link gelecek. Örneğin adenozin supraventriküler taşikardi hızı aşırı kesiyor ve bradikardi yapıyor. İzlemek istersen burada bir link var. Tıklayıp ona gidip videoyu da izleyebilirsin. Bu vaktiniz varsa buradaki linkleri de görebilirsiniz. Ben bazı noktalarda daha detaylı araştırmak isteyen arkadaşlar için de link koydum. Onlara bakabilirsiniz.